Fiziksel niceliklerin sınıflandırılmasıyla devam edelim. Şimdi ben fiziksel nicelikleri dörde ayıracağım. Bunlar temel büyüklükler, türetilmiş büyüklükler, skaler ve vektörel büyüklükler olacak. Şimdi temel büyüklük dediğim nedir? Benim yedi tane temel büyüklüğüm olacak. Benim bunları bir kere bilmem lazım. Birazdan göreceğiz. Bunlar diğer büyüklüklerin temelini oluşturacak ve aslında bu yedi temel büyüklük dışında kalan her şey türetilmiş büyüklük. Skaler ve vektörel dediğim zaman da bunları yön, yönlü olup olmamasına göre sınıflandıracağım. Skaler yönsüzken vektörel de yönlü bir büyüklük demek. Tamam. Şimdi geldim temel büyüklüklere. Kendi başına ifade edildiğinde bir anlamı olan büyüklüklerdir. Bakın burada benim yedi tane temel büyüklüğüm var. Kütle, ışık şiddeti, sıcaklık, akım şiddeti, madde miktarı, uzunluk ve zaman. Şimdi ben bunda, buradaki tabloyu bir dolduralım beraber. Şimdi kütle dediğim zaman kütlenin sembolü küçük m'dir ve S I birimi de kilogramdır. Hocam S I birimi ne? Bize bundan bahset. Şimdi uluslararası birim sistemi demek S I birimi. Aslında bilimsel çalışmalarda bilimin ortak bir dili olabilmesi için oluşturulmuş bir sistem. Neden? Çünkü her devlet için, her millet için farklı uzunluk birimleri, farklı büyüklük birimleri olabiliyor. Mesela İngiltere için uzunluğa feet diyebiliyorlar, tamam mı? Şimdi burada bilimsel bir çalışma yaptığımızda tüm dünyada aynı sonuçları çıkarabilmesi için S I birimleri kullanmış. Mesela sıcaklık dediğim zaman ben santigrat kullanabilirim, Kelvin veya Fahrenheit kullanabilirim ama üçünde de farklı sonuçlar elde edeceğim bulunduğum ülkeye göre. E haliyle tüm dünyada aynı sonuçları vermesini istediğim için bunun bilimsel bir birimi olsun. Biz buna Kelvin diyelim ve tüm dünyadaki bilimsel hesaplamalarda Kelvin kullanalım ki tüm dünyada bilimsel veriler aynı sonuçları versin. Amacımız bu. Peki. Tabii ben burada sıcaklık için mesela Celsius, e, santigrat veya Fahrenheit kullanabilirim. Ama dediğim gibi bilimsel bir e, çalışmadaysam Kelvin kullanmak zorundayım. Işık şiddeti büyük I ile gösterilir ve S I birimi kandeladır. Sıcaklık için büyük T diyeceğim. S I birimi Kelvin'dir. Akım şiddeti I ile göstereceğim. S I birimi amperdir. Şuradan baştan alacağım. Burada bir sesim kaydı çünkü.
Şimdi ışık şiddeti I ile göstereceğim büyük ve S I birimi nedir? Kandeladır. Sıcaklık dediğim şey büyük T ile göstereceğim. S I birimi Kelvin'dir. Akım şiddetini küçük i ile göstereceğim. S I birimi amperdir. Madde miktarının bir gösterimi yok. S I birimi moldür. Uzunluk için tabi bunu M ile de gösterebilirim tabi de. Uzunluk için e, şöyle küçük L ile gösterebilirim. Ve S I birimi nedir? Metredir. Zaman için küçük t, time'dan gelecek bu İngilizce ve nedir? S I birimi de saniyedir. Küçük s. Burada bunların S I birimlerinin tabi kısaltmalarını yazdım ben buraya. Abi ben burada zaman için herhangi bir problemde saniye yerine saat kullanabilirim. E, saat kullandığımda yine bir sonuç elde edeceğim. Elde ettiğim sonuç yanlış değil. Ama S I birimiyle çalışmam gereken bir durum varsa orada saniye kullanmak zorundayım. Bunlara değineceğiz. Peki kütleyi ben ne ile ölçerim? Eşit kollu terazi ile ölçebilirim. Işık şiddetini fotometre ile ölçeceğim. Sıcaklığı termometre, akım şiddetini ampermetre ile ölçeceğiz. Madde miktarının bir ölçüm aracı yok. Uzunluğu cetvelle veya şerit metre ile ölçebilirim. Zamanı da kronometre ile ölçebilirim. Peki. Şimdi buradaki bu yedi tane temel büyüklüğü biz aslında kısa muz diye kodluyoruz. Burada yer alan kütle, ışık şiddeti, sıcaklık, akım şiddeti, madde miktarı, uzunluk ve zaman. Bunların dışında kalan bütün büyüklükler türetilmiş büyüklükler olacak. Harika. Geldim türetilmiş büyüklüğe. Matematiksel bağıntılar ve başka büyüklükler kullanarak anlamı olan büyüklüklerdir. Ben bunu aslında şöyle söylerim. Türetilmiş büyüklükler eski sevgili gibidir ve siz olmadan bir anlamı yoktur. Siz de burada temel büyüklük olacaksınız. Dolayısıyla ben bir temel büyüklüğü veya başka bir büyüklüğü kullanmadan bir türetilmiş büyüklük tanımlayamam. O yüzden türetilmiş büyüklükler eski sevgili gibidir. Siz olmadan hiçbir anlamı yoktur. Sizin için tabii. Peki. Bazı türetilmiş büyüklüklere bakalım. Tabii burada hepsini değil bazılarını verdik. Şu ölçüm aracı kısmını silelim buradan. Bununla bir işimiz yok burası için. Tabii yazabiliriz. Mesela kuvvet için nedir? Dinamometre ile ölçülür gibi yazabiliriz ama şu an gerek yok.
Kuvvetin birimi F'dir ve S I birimi Newton'dır. Hızı ben V ile göstereceğim. S I birimi metre bölü saniye. İvme dediğimiz A, S I birimi metre bölü saniye kare. Enerji E, S I birimi Joule. Hacmi büyük V ile göstereceğim. Hız küçük V, hacim büyük V. E, S I birimi metreküp. Basınç P, S I birimi Pascal. Öz kütle de D ile göstereceğim ve S I birimi kilogram bölü metreküp şeklinde yazabilirim. Hocam ben bunların hepsini ezbere bilmek zorunda mıyım? Değilsin. Zaten ezbere ezberledikten sonra bunları unutursun. E haliyle burada işin mantığını kavramak lazım. Mantık ne biliyor musun? Bilmen gereken tek şey şuradaki bu yedi tane temel büyüklük. Sen bu yedi temel büyüklüğü ve bunların S I birimini biliyorsan buraya geldiğinde herhangi bir büyüklüğün S I birimini çıkartabilirsin. Mesela hız. Hızın tanımı nedir? Hız birim zamanda yapılan yer değiştirme. Harekette bunu daha detaylı göreceğiz. Ama şu an bunu şöyle diyebilir miyim? Birim zamandaki yer değiştirme. Yer değiştirmeyi tanımlayalım. İlk konumla son konum arasındaki en kısa mesafe. E, mesafe diyorsun, o zaman orada alınan bir yol var. Bir e, uzunluk var. Mesafe var. O zaman mesafenin yani uzunluğun S I birimi neydi temel büyüklüklerde? Metre. Zamanın S I birimi neydi? Saniye. E, böl ikisini metre bölü saniye bana hızın birimini verdi. İvme. Birim zamandaki hız değişimi. Hız dediğime göre, hız değişimi dediğime göre hızın birimi ne? Metre bölü saniye. E, birim zamanda dediğime göre bunu zamana böl, zamanın birimi de saniye. Saniyeyi yukarı ters çevir çarp metre bölü saniye kare. Buyurun. Mesela kuvvet için geldim. Bu buranın konusu değil ama şunu yazabilirim. Kuvvet dediğim F eşittir M A bağıntısıyla bulunur. M kütle A ivme. İvmenin birimini ben öğrendim. Nasıl türetmem gerektiğini de öğrendim. Metre bölü saniye kare. Nedir? Birim zamandaki hız değişimi. Birim zamanda dediğine göre zamana bölüyorum. Hız dediğine göre hızın birimini de üste aldım. Metre bölü saniye bölü zamanın birimi saniye, metre bölü saniye kare. İvmeyi verdi. İvme için yazdım. Metre bölü saniye kare çarpı kütlenin birimi neydi? Kilogram. Bitti. Ben buradan kuvvetin birimini çıkarmış oldum. Kuvvetin birimi kilogram çarpı metre bölü saniye kare şeklinde ifade edebilirim. Buna da ne diyeceğim? Newton diyeceğim. Enerji, Joule, hacim mesela metreküp demişiz. Ben bir yerde bir karenin alanını hesaplamak istesem bunun alanı için iki uzunluğunu çarpacağım. Dolayısıyla uzunluğun S I birimi metre olduğuna göre metre kare diyebileceğim. E, hacim dediğimde üç boyutlu cisimler için çalışıyorum. Ben elimde üç boyutlu bir cisim, bir küp olsun. E, bu küpün birimine bakıyorum. üç tane uzunluk var. Taban alanı çarpı yükseklik yapacağım ya. Taban alanım zaten metrekareydi.
E bir tane daha uzunluk yükseklikle çarptığım zaman ne olacak? Burada hacim hesabım metre küp şeklinde ifade etmiş olacağım. Mesela öz kütleye de bakalım. Öz kütle dediğim nedir? Birim hacimdeki madde miktarı. Madde miktarı dediğim onun kütlesi, yani kilogramı. Birim hacim dediğime göre hacme böleceğim. Hacmin S I birimine metreküp, al sana öz kütlenin S I birimi. Yani burada işin mantığını bu şekilde kavradığınızda herhangi bir büyüklüğün, temel büyüklükler hariç, e, S I birimini ezbere bilmenize gerek yok. Bu şekilde çıkarabilirsiniz. Zaten sorularda da size bunların birimini verirler. Geldim skaler ve vektörel büyüklüklere. Skaler büyüklük dediğim zaman bu sayı ve bir birimle ifade edilebilen, tanımlanabilen bir büyüklük. Vektörel büyüklük dediğim zaman sayı, birim ve bir tane de yön bilgisiyle tanımlanabilen bir büyüklük. Hocam yön ne? Şimdi ben mesela temel bir büyüklük dedim, sıcaklık. Bir tane de vektörel bir büyüklük aldım, kuvvet. Şimdi ben elimde tuttuğum bir cisme kuvvet uygulayabilirim. Bu cismi tuttum, buna buradan kuvvet uygularım, buradan uygularım. İşte tutar yukarı doğru kuvvet uygularım veya bunun bir ağırlığı var. Aşağıya doğru bunu çeken bir yer çekimi kuvveti var. Dolayısıyla bu cisme herhangi bir yönden kuvvet uygulayabilirim. Dolayısıyla kuvvet vektörel bir büyüklük. Niye? Yönü var ve ben herhangi bir cisme belirli bir yönde kuvvet uygulayabiliyorum. Ama sıcaklık herhangi bir yönü var mı? Yok. Kütle herhangi bir yönü var mı? Yok. Hocam kütle yere doğru değil mi ya? Bizim ağırlığımız? Hayır. Kütle ile ağırlığı bir kere karıştırmayın. Kütle farklı bir şey, ağırlık farklı bir şey. Kütlenin bir yönü yok. Kütle temel bir büyüklük. Kuvvet türetilmiş bir büyüklük. Tamam. Mesela skaler büyüklüklerde sürat yazıyor, vektörel büyüklüklerde hız yazıyor. Gördünüz mü? Sürat ve hız. E, bunlar aynı şey değil mi? Değil. Sürat dediğim şey alınan yol bölü zaman. Hız dediğim şey yer değiştirme bölü zaman. Hocam aynı şeyleri söylüyor gibisin sanki, değilim aslında. Hareket konusunda bunları detaylı göreceğiz. Sürat dediğimiz arkadaşlar yönsüz ve skaler bir büyüklüktür. Hız yönlü ve vektörel bir büyüklüktür. Siz bir arabanın içinde gidiyor olduğunuzu düşünün. Bu araba giderken yönünü değiştirebilir. E, belli bir hızla gidiyor. Yönünü değiştirdi. Sağa döndü. Hızı değişti. Niye? Hızın yönü değişti. Yön değiştiğinde oradaki büyüklük değişecek. Nerede? Vektörel büyüklüklerde. Arabayla gidiyorsun. Düz yolda giderken bir anda viraja girdin. Hız vektörünün yönü değiştiğinde ne olacak? Oradaki hız vektörü değişmiş olacak. Ben bunları vektörel ifadeler olarak kabul edeceğim. Mesela Ağırlık için ağırlık bir cisme etki eden yer çekimi kuvvetiyle kütlesinin çarpımıdır. Ben bunu büyük G ile göstereyim şimdilik. Nedir? Yerin merkezine doğru, yer çekiminin olduğu yere doğru bir kuvvet olacak. Heh, dedik ki hocam alınan yol ve yer değiştirme farklı. Bakın yer değiştirme vektörel bir büyüklükken şuraya not düşebilirim. Alınan yol skaler bir büyüklük olacak. Mesela ısının yönsüz olduğundan, basıncın yönsüz olduğundan bahsetmişiz. Hocam ısı transfer edilen enerji değil mi? Evet. Sıcaklığı yüksek olan cisimden sıcaklığı düşük olan cisme doğru transfer ediliyor. O zaman ısının bir yönü yok mudur? Yoktur. Bunlar kafanızı karıştırmasın. Yönlü dediğim zaman orada uyguladığım kuvvetin, uyguladığım herhangi bir büyüklüğün bir yönü olması lazım. Şunu kafanızda oturtabilirsiniz. Ee, ben bir cisme kuvvet uyguluyorum ve bu uyguladığım bu kuvveti herhangi bir yönde yapabilirim. Mesela ısı için bu durum söz konusu değil. Isı akar gider, yönsüzdür. Basınç, mesela hocam basıncın tanımı neydi? Ee, birim yüzeye uygulanan dik kuvvet. E, birim yüzeye uygulanan, bak böyle gösterin, o zaman bir yönü yok mu aşağı doğru? Sakın kafanız karışmasın. Basınç skaler bir büyüklük. Isı skaler bir büyüklük. Bunlar yönsüz büyüklükler. Yön dediğim zaman işin içine vektörel büyüklükler girecek. Hem yönü hem de e, sayısal verisiyle, birimiyle ifade etmeye çalışacağız bu vektörel büyüklükleri. Şunların kısaltmalarını yazalım. Sürat V, basınç P, ısıyı Q ile göstereceğim. Sıcaklıkta T. Şimdi vektörel büyüklüklere geldim. Hızın da sembolü V ama bu sefer üzerine bir ok işareti koyacağım. Bu bunun vektörel olduğunu gösterecek. Bakın şuradaki üzerindeki ok işareti bunun aslında vektörel olduğunu bana gösteriyor. O zaman vektörlerin sembolü üzerinde ben bir ok işareti görmek zorundayım. Kuvvet F ile göstereceğim. Üzerinde bir ok işaretim. Ağırlık G ile göstereceğim. Yer değiştirmeyi delta X ile göstereceğim ve üzerinde yine bir ok işaretim olacak. Alınan yolu gösterelim. X. Bitti. Bu kadar. Zaten vektörlerle ilgili detaylı konuşmayı bakayım sonraki ders mi? Evet, bir sonraki ders bu sayfada yapacağız. Burada detaylı bir şekilde vektörleri öğrenmeye çalışacağız. Tabi A Y T vektörler kadar detaylı değil ama yine de vektörün ne olduğunu burada bir anlamaya çalışacağız. Şuraya bir not düşmüşüm. Demişim ki temel büyüklüklerin tamamı skalerdir. Bu önemli. Burada saydığım bu yedi tane temel büyüklük skaler büyüklüktür. Yönsüz büyüklüktür. Bakın kütlenin bir yönü yok. Işık şiddetinin, sıcaklığın, akım şiddetinin, madde miktarının, uzunluğun ve zamanın herhangi bir yönü yok. Dolayısıyla bunlar yönsüz skaler büyüklükler. Hocam bak zaman demişsin, ne güzel. Zamanın yönü olabilir mi? Olamaz.
Zaman normal bir büyüklük ama kuvvetin, hızın bir büyüklüğü olduğundan bahsettik. Mesela yer değiştirmeyle alınan yol arasındaki farkı da şöyle ifade edelim. Kafanız karışmasın. Alınan yol benim yöne bağlı olmaksızın X noktasından Y noktasına gittiğim, kat ettiğim toplam mesafe. Ben X noktasından Y noktasına şu şekilde gidebilirim. Veya çıktım, e, Mersin'den İstanbul'a gidiyorum. Mersin'den İstanbul'a giderken düz bir güzergahta gitmiyorum değil mi? Yollarda virajlara giriyorum, çıkıyorum, ışıkta duruyorum, kalkıyorum. E, dağlar aşıyorum, tünellerden geçiyorum, kıvrımlı yollardan geçiyorum falan. O zaman ben buradan çıktığım zaman herhangi bir yol izleyerek Y noktasına gelebilirim. Şu morla gösterdiklerim benim için alınan yol. Yer değiştirme ne? Bu ikisi arasındaki en kısa mesafe. İşte bu bana yer değiştirmeyi verecek. İlk konumla son konum arasındaki en kısa yönlü olan büyüklük yer değiştirme olacak. Bu da buranın konusu değil. Hareket kuvvette göreceğimiz bir başlık ama burada kafanız karışmasın diye hocam aynı şey değil mi bunlar diye düşünmeyin. Ee, bunun için izah etmek istedim bu ikisinin farklı şeyler olduğunu. Temel büyüklüklerinde tamamının skaler olduğunu söyledik. Haydi sorularımızı çözelim. Kaç tane? Dört tane mi sorumuz var? Haydi başlayalım. Hangisi temel bir büyüklük değildir diye sorulmuş. Kütle, ısı, sıcaklık, akım şiddeti, zaman. Temel büyüklük dediğim zaman aklıma ne gelecek benim? Kısa muz gelecek. Kısa muz içerisinde ne vardı? Hocam kütle, ışık şiddeti, sıcaklık, akım şiddeti, madde miktarı, uzunluk, zaman. Bunlar temel büyüklükler ve bunların dışında kalan her şey türetilmiş. Kütle var. Akım şiddeti, zaman, sıcaklık var. Bakın ısı diye bir şey yok. Tamam. Aşağıda bazı büyüklükler ve S I birim sistemindeki karşılıkları birimleri verilmiş. Hangisi yanlıştır diye soruluyor. Sıcaklık. Sıcaklığın S I birimine santigrat demiş. Biz dedik ki Kelvin olacak S I birimi. Santigrat sıcaklığın birimi olamaz mı? Olabilir. Ben şu anki e, hesaplamalarımda santigrat kullanabilirim. Ama S I birimi istiyorsa Kelvin diyeceğim. Zaman saat demiş. Hayır, saniye. Küçükse. Saat de bakın şurada not düşelim. Saat H ile gösterilir. Saniye S ile gösterilir. Bu ikisini unutmayın. Yani S saat demek değil. S saniye demek. H saat demek. O da İngilizce hour'dan gelen bir baş harf. Kütle için gram demiş. Hayır, kütle için de kilogram olduğundan bahsettik. Hangisi yanlıştır? bir yanlış, iki yanlış, üç yanlış. O zaman bunların üçünün de yanlış olduğundan bahsedebiliriz. Geldim on altıncı soruya. Bazı ölçümler verilmiş.
Hangisinde diyor temel bir büyüklüğün değeri ölçülmüştür. Otoyolda hareket eden otomobillerin süratleri ölçülmüş. Bakın sürat kısa muz içerisinde yer alıyor mu? Hayır hocam. O zaman nedir? Türetilmiş bir büyüklüktür. Gitti. Temel değil. Havaalanındaki yolcuların vücut sıcaklıkları termal kamera ile ölçülüyor. Bakın sıcaklık ölçümü var. Temel bir büyüklük. İletken telden geçen elektrik akımının şiddeti. Akım şiddeti var elimde. O zaman bu da temel bir büyüklük. Nedir? iki ve üç. Burada temel bir büyüklüğün ölçüm aleti şey e, değeri olacak. Temel bir büyüklüğün değeri ölçülmüş. Tamam. Geldik on yedinci soruya. Bir karavan saatte doksan ila yüz yirmi kilometre bölü saat arasındaki süratle hareket etmektedir. Şimdi burada şuna değineceğim. Bakın kilometre bölü saat demiş, sürat demiş. Biz süratin ve hızın birimine ne dedik? Metre bölü saniye. Şimdi süratin S I birimi metre bölü saniye. Niye? Birim zamanda alınan yol. Biraz önce tanımlamıştım. Hız yer değiştirme bölü zaman, sürat alınan yol bölü zaman. Alınan yolla yer değiştirme arasındaki farkı öğrendiniz. E, yer değiştirme yönlü olduğuna göre hız yönlü bir büyüklük. Alınan yol yönsüz olduğuna göre sürat yönsüz bir büyüklük. Dolayısıyla araçlarımızdaki o göstergeler aslında sürat göstergeleri, hız göstergeleri değil. Çünkü aracın hızı değişebilir, ileri gidebilir, geri gidebilir, viraja girebilir. E, haliyle yönü değişebilir. Yönü değiştiğinde hız değişir ama sürat hızın büyüklüğü gibi düşünebilirsiniz, değişmez. Bunların detaylarına sonraki derste değineceğiz. Peki, bana demiş ki süratin S I birimi metre bölü saniye olduğunu biliyorum. Bana demiş ki süratin birimini kilometre bölü saat kullanamaz mıyım? Kullanırım. Kilometre nedir? Uzunluğun birimi. Saat nedir? Zamanın birimi. Metre bölü saniye dememiş. Kilometre bölü saat demiş. Tekrar alıyorum. H burada saat anlamına geliyor. Bir sorun yok. Karavanın kütlesinden bahsetmiş. üç ton kadar demiş. Karavanın uzunluğu ise yedi metre kadar demiş. Bakın kütle için kilogram kullanmamış, bu sefer ton kullanmış. O zaman burada uzunluk hariç S I birimleri kullanılmamış. Hangileri doğrudur? Karavanla ilgili verilen bilgilerin tamamı skaler büyüklüktür. Hocam elimde sürat var. Süratin skaler olduğunu artık biliyorum. Kütle temel büyüklük zaten skaler. Uzunluk temel büyüklük zaten skaler. Tamam, o zaman buradaki büyüklüklerin tamamı skaler büyüklükler. Tamamı temel büyüklüktür demiş karavanla ilgili verilen büyüklüklerin. E, sürat temel bir büyüklük mü? Değil. Süratin ben türetilmiş olduğunu biliyorum. Neden? Çünkü kısa muz içerisinde yer almıyor. Metre bölü saniye bakın. Uzun uzun açılımı var. Tamam. Tamamı temel demiş. Gitti. Karavanla ilgili verilen büyüklüklerin biri türetilmiş. Kim o? Sürat.
Diğerleri temel büyüklüktür. Onlar da kim? Kütle ve uzunluk. O zaman bu ifademiz de doğru. Cevabımız buradan bir doğru, üç doğru, üç mü dedik? Ha. bir doğru, üç doğru, cevabımız C seçeneği gelecek. Yine biraz ara verelim ve vektörlerden devam edelim.